Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız görmüş olduğunuz gibi egzozdan da anlamışsınız zaten. Range Sport Supercharged 8 silindir, yaklaşık 5000 motora sahip. Aracın orijinal sistemine dokunmatik ekranına biz ekran yansıtma uyguladık. Onu da şu şekilde göstereyim. Daha önceki videolarımızda görmüşsünüz zaten. Hatta dün bir video yayınladık YouTube kanalımızda. Onda da yine Range Sport vardı, 2010 model. O araca Apple CarPlay uyguladık. Fakat bu araçta yine ekran yansıtmayı gerçekleştirdik. Öncelikle şuradan bir kopayım. Tekrardan bağlanmak amacıyla hem de size göstereyim. Evet, şimdi kopuyorum. Şu an cihazın normal orijinal sistemindeyim. Navigasyon, bildiğiniz fon, yani bildiğiniz Land Rover Range Rover menüsündeyim. Nav tuşuna bir kere basıyorum. Ekran yansıtma, yani Mirror Link dediğimiz sistem arayüzü şu anda ortaya çıkıyor. Daha sonra telefonuma giriyorum. Şu an elimde bir Samsung bir cihaz var. Samsung cihazdan da Smart View'a tıklıyorum. Açtım. Zaten cihazın ekranında bir isim yazıyor. CarLink diye 340. Onu da telefonumdan buldum şimdi. Kablosuz olarak bağlıyorum. Biraz bekliyoruz. Bekledikten sonra cihaz kendiliğinden bağlanıyor. Ve de şu anda bağlandı. Cihazın ana ekranını tamamen bu aracımızın ekranında görebiliyoruz. Şuradan YouTube'dan bir şey açayım. Sessiz olarak keşfet. Bu sayede hem aracımızdaki sisteme bir telefonumuzun sesini hem de görüntüsünü aktarabiliyoruz. YouTube'dan bir şey açtım örnek amaçlı. Ya da şöyle yüklendi mi? Tam ekran olarak buradan izleyip görebiliyoruz. Yine bu tabi telefonun yatay ya da dikey konumuna bağlı olarak ana ekranında da değişimler söz konusu olabiliyor.
Bir de haritalar aç istiyorsan biraz.
Haritaları da açalım. Haritaların neredeydi senin? Şurada.
Aynen öyle.
Haritaları da açalım.
Yan çevirdiğimiz zaman zaten biz direkt buradayız. Muvidek Elektronik 21. Sokak. Gördüğünüz gibi buradan eğer rota girerseniz telefonun sesini araca aktardığımız için bildiğiniz orijinal navigasyon sistemi gibi kullanabiliyorsunuz. Öte yandan biz arkaya, yani arka eğlence paketi yaptık. İki tane Android cihaz taktık. 10.2 inç boyutunda. Android 9.0 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onları da bir gösterelim. Hatta onların görüntüsünü de buraya aktardık. Bu da arka eğlence paketinin buraya yansıması. Arkada şimdi bir şeyler yapacağız. Onlar da direkt buraya düşecek. Onları da bir göz atalım.
Sağ arka monitörümüz. Buradan herhangi bir işlem yaptığımızda gördüğünüz gibi bu ön ekranda da görebiliyoruz.
Şu anda ana ünitede arka eğlence paketinin ekranı mevcut.
Bu sağ arkadaki mesela buradan aynen.
Sağ arkadaki bu?
Mesela diyelim şu anda arabamız Range Rover. Buradan Factory Setting ayarlarına girerek bir sonraki aracımızı adapte edebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi listeye.
Burada farklı logolar var. Bu cihazlar universal olduğu için her araca takılabiliyor. Ve her araca takılabildiği gibi o aracın da buradaki logoları ve temalarını da bu şekilde değiştirilebiliyoruz. Şu anda logosunu ayarlıyoruz. Aracımız az önce söylemiştim zaten. Land Rover. Onu da ayarladık. Üstte 8. numara yukarıda.
Şunu da ayarlayalım. Şöyle çıkış yapalım.
Şu an geri yapıyoruz. Biraz bekledikten sonra o kendini reboot ediyor. Şu anda kapattı sistem. Arka eğlence paketi. Birazdan açılacak. Açılıyor değil mi?
Açılıyor şimdi, gelirsen kadar.
Tamam. Geldi mi?
İstiyorsan bir şey yap. Buna geldi.
Heh, tamam başladı. Android de .1'miş bu arada. Arka eğlence paketi yine az önce söyledim. Tekrardan söyleyeyim. Bu şekilde bir teması var.
Uygulamaya bastığımızda
YouTube artık yani Opera, Google Maps, Yandex artık yani Android işletim sistemine sahip olduğu için Google Play Store'da hesabınızdan her türlü uygulamayı bu tabletlere indirebiliyorsunuz.
Yani başka, bu da sol tarafın değil mi?
Aynen. Bunun teması farklı yaptık. Mesela farklı bir tema olsun diye.
Bu da arka soldaki eğlence paketinin, yani ekranın görüntüsü. Onu da ikisini de birlikte gösterelim. Videoyu da sonlandıralım.
Şöyle gösterelim. Başlıklara buradan bağlantı sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir deformasyon yok. Kablo da görmüyorsunuz. Tamamen sırtlığın içinden alıyoruz. Şöyle göstereyim. Burada bir USB girişimiz var. SD kart girişimiz, ayrıyeten kulaklık girişi kablolu olarak, isterseniz kablosuz olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu sol arka monitörümüz. Bu da sağ arka monitörümüz. Bunun da şuradan görüntüsünü göstereyim.
Bir de şöyle gösterelim. Ekran yansıtmayı tekrardan. Bir de araca geri görüş kamerası taktık. Onu da söylemeyi unuttum ben videonun başında. Onu da gösterelim. R'ye takıyorum. Geri görüş kamerası şu anda aktif oluyor. Yine P atınca ekran yansıtma devam ediyor. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyoruz.